Evet arkadaşlar, şimdi Rayman oynuyoruz. Başlatıyorum hemen arkadaşlar. <laughs> Başlıyor arkadaşlar Rayman. Böyle gördüğünüz gibi çat çat pat pat bir şeyler yapıyorum ben Rayman'da. Bu oyunda kendimi çok geniştirdim. Başka bir gün babamla iki kişi oynayacağız. O zaman daha iyi olacak arkadaşlar. Hemen başlatıyoruz. Whee! Şunu almadan başlatamam. Yanlış yaptık. Dünya patladı ya. Neyse biz gidelim. Arkadaşlar birisi bana su getirsin. Susuzluktan ölüyorum. Susuzluktan ölüyorum. Ölüyorum susuzluktan. Ölüyorum susuzluktan. Hadi bitireyim ben şunları öldüreyim ya. Git git. Su verin bana. Abay opa abay. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bak. Televizyonu kıracağım. Ya yaptım sonunda arkadaşlar. Oh. Bismillah. Arkamı kapatmayın. <laughs> Susuzluktan öldüm. Abay opay abay. Çirkin balık gel, seni yakalayacağım. Biraz ölsen de seni yakalayacağım. Abay opay abay. Başla. Hemen durdurma müziği arkadaşlar. Ban ban pattı pıtı patam ban bum bum. Tan turlan tan tan buncila bunduna bundun dun. Tan din din mudin din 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 dun mudin din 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 dun. Tung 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 sahur. Anomali gram falan. Eminim gram falan. Ballerina cappuccina mila meli. Tung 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 sahur. Evet arkadaşlar, tung tung sahurlar bana güç geldi. Şimdi o balığı yakalayacağım. Bir de adam yemiş ya. Adam mı kim? Anlayamadım. Ya! Gene öleceğim. Oy, sonunda ölmedim. Bekle balık, balık, balık bekle balık. Balıkçı bekle bekle bekle. Tokat atacağım o kadar zaten bir vuruşluk canın kaldı. Hadi bekle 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 bekle. Oh, vurdum. Sonunda vurdum. Evet şimdi.
Ne oluyor? Uçabiliyorum. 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 Video devam ediyoruz arkadaşlar. Uy, uçtum. Çok iyi verdi bize. Oo. Cıgıdısım da çoğaldı. Cıgıdıs. Çıkı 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 çıkı. Doğru uçma yapacaktık. Doğru uç. Uçtum, atla yere. Yere atla. Uç. Uç. Atla atla. Arkadaşlar abone olmayı